Merhabalar, finansal özgürlük yolculuğumuzun 34. gününe hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine birlikteyiz ve her geçen gün finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaşıyoruz. Öncelikle bu yolculukta bana eşlik eden ve kanalıma abone olan herkese kocaman bir teşekkür ediyorum. Yorumlarda paylaştığınız görüşler, sorular ve motivasyon dolu mesajlar benim için gerçekten çok değerli. Her bir yorumunuzu okuyorum ve elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Biraz geç de olsa hepsine döndüm <laughs> sanırım bu zamana kadar. Bu yolculuğu gerçekten hep birlikte daha anlamlı bir hale getiriyoruz. Bugünün konusu ise finans dünyasının en önemli aktörlerinden biri olan Fed. Fed nedir, hangi verileri açıklar, bu verilerin anlamı nedir ve nasıl takip edilir gibi soruları sıfırdan başlayarak herkesin anlayabileceği bir şekilde açıklıyor olacağım bu videoda. Finansal özgürlüğe giden bu yolculuğumuzda Fed'in rolünü ve piyasaları nasıl etkilediğini öğrenmek için videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Önce portföyümüze bakalım, sonrasında da ana konumuza geçelim. 25 Şubat itibariyle portföy büyüklüğümüz 1002 dolar. Hedefimiz 298.500 dolar. Tamamlanma yüzdemiz ise %0.34. Bugün Tesla'da ve Nvidia'da bir gerileme oldu. Aslında alım için güzel sinyaller veriyor ikisi de. Ama bildiğiniz gibi alım yönlü hareketleri onuyla başlayan hafta, her ayın onuyla başlayan haftada yapıyorum. Ama sonraki süreçte yani bu da bize gösteriyor ki onuyla başlayan haftada değil de bir alımları da bir sürece yaymak gerekiyor. Fırsatları bekleyip alım yapmak gerekiyor. Önümüzdeki ay bunu görmüş olduk. Bunu deneyimliyor olacağız hep beraber. Tesla şu an alım için güzel bir seviyede, özellikle Nvidia'da. Onun dışında Doge'de de bir düşüş var. Genel grafiğimize de bakarsak 23 Ocak'ta 578 dolarla başladığımız yolculuğumuzda bugün itibariyle 1002 dolardayız. Yolculuk boyunca güvendiğimiz hisselerde yaşanan düşüşleri alış için fırsat olarak görmeye devam edeceğiz. Genel grafiğimize baktığımız zaman da Tesla eksi %28 görünüyor. Doge eksi %42. Nvidia artı %10-15'lerdeydi. Şu an artı %6'larda. Tesla'nın hani düne göre de karşılaştırdığımızda son 24 saatte yaklaşık %8 değer kaybettiğini gördük. Arka planını araştırdığımızda ise Tesla'nın Avrupa'daki satışlarının Ocak ayında majör bir düşüş yaşadığını görüyoruz.
Şirketin Avrupa'daki elektrikli araç kayıtları bir önceki yıla göre %45 azalmış. Ocak 2024'te 18.161 adet olan aylık araç kaydı 2025'in aynı ayında 9.945 adete düşmüş. Yani buradaki beklentinin altındaki satış performansı yatırımcıların da Tesla'nın büyüme hızının yavaşladığını düşünmesine sebebiyet verebiliyor. Bundan kaynaklı bir düşüş olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Wall Street cephesinde de Elon Musk'ın farklı işlerle meşgul olmasının Tesla'nın performansını gölgeleyebileceğine dair kaygılar var. Bu da satış yönlü hareketleri beraberinde getiriyor olabilir. Onun dışında da genel olarak Tesla'daki durum artan rekabet koşullarıyla karşı karşıya kalması, Çin ve Avrupa pazarlarındaki geleneksel otomotiv devlerinin elektrikli araçlara olan ilgisi, pazar payını zorlaması, bu rekabet baskısından kaynaklı Tesla'nın da yakın dönemde bazı modellerinde yaptığı fiyat indirimi, kar marjları üzerinde de bir baskı yaratmışken, bir de bunun üzerine gelen Avrupa satış adetleri haberi, yani bir bakıma Tesla'nın talep tarafında zorlanabileceğini sinyalini verdi piyasalara. Nvidia'daki düşüşe geldiğimiz zaman da Nvidia 26 Şubat'ta piyasa kapanış sonrası çeyreklik finansal sonuçlarını açıklamaya hazırlanıyor. Yani büyük analistler, büyük yatırımcılar Nvidia'nın sonuçlarını yüksek beklentiyle bekledikleri için bu açıklama öncesi bir temkinli tutum sergilenmiş olabilir. Bundan kaynaklı satış yönlü hareketler gerçekleşmiş olabilir. Yani özetle bilanço öncesi belirsizlik hissede satış baskısı yaratmış diyebiliriz. Diğer bir etken de ABD ile Çin arasındaki teknoloji gerginliği. Nvidia gelirlerinin büyük bir kısmını Çin pazarından da elde eden bir şirket olduğu için son dönemde ABD hükümetinin Çin'e yapay zeka çip satışlarına yeni kısıtlamalar getirebileceği yönünde haberler Nvidia hissesi üzerinde de haliyle bir baskı oluşturuyor. Yani buradaki olası ihracat kısıtları ve ticari engeller fiyatlamayı direkt olarak etkiliyor tabii ki. Yani bir yandan ABD bunları yapıyor, diğer taraftan da Çin hükümetinin Nvidia'ya yönelik bir tekelcilik soruşturması başlatması da haliyle şirkete olan endişeleri arttırıyor. Çin pazarında çıkabilecek olası problemler, bu da satış yönlü hareketleri canlı tutuyor tabii ki. Yani özetle Nvidia hisselerinin son 24 saatteki değer kaybı hem iç faktörlerden hem de dış faktörlerden diyebileceğimiz az önce saydığımız nedenlerden kaynaklandı diye düşünüyorum. Yani yatırımcılar haliyle belirsizlikler karşısında risk azaltma yoluna giderken hisse fiyatı da baskı altında kalmış oldu. Doge'ye baktığımız zaman da Yani kripto piyasası genel olarak son 24 saatte sert satışlarla sarsıldı. Genel olarak altcoin düşüşlerinden Dogecoin de etkilendi. 0.22 dolar seviyelerine kadar geriledi. Yani bu piyasadaki panik havası da küçük yatırımcıların da satış yapmasına neden oldu. Aslında genel olarak baktığımız zaman piyasalardaki bu tablo geniş çaplı bir riskten kaçışın yansıması diye söyleyebiliriz. Yatırımcılar güvenli limanlara yönelirken hisse senetleri ve kripto paralar baskı altında kalmaya devam ediyor. Yani önümüzdeki günlerde Merkez Bankası mesajları, ekonomik veriler ve şirket haberlerini yakından takip ediyor olacağız. Bu faktörlerde iyileşme görülmedikçe Tesla, Nvidia ve Dogecoin gibi varlıklardaki dalgalanmalar devam edecek gibi görünüyor. Şimdi geçelim videonun başında bahsettiğimiz FED konusuna. Şimdi ilk olarak FED nedirle başlayalım. FED dediğimiz şey yani Amerika Merkez Bankası. Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası, bizdeki Türkiye Merkez Bankası'nın karşılığı. 1913 yılında kuruluyor ve tam adı, açılımı Federal Reserve System. Bu Merkez Bankası'nın görevi Amerika Birleşik Devletleri'nin para politikasını yönetmek, istikrarlı bir finansal sistem sağlamak ve ekonomik büyümeyi desteklemek. Üç temel hedefi ise faiz oranları, fiyat istikrarı sağlamak ve maksimum istihdam sağlamak. FED hangi verileri açıklar ve bunların anlamları nelerdir? Onlara da bakalım şimdi. Az önce de bahsettiğimiz gibi faiz oranı kararlarını verir. Bu aslında Fed'in en çok konuşulan verilerinden bir tanesi. Bu oran bankaların birbirine borç verirken uyguladığı faiz oranıdır. Bu faiz artırımı yaptığı zaman ekonomiyi soğutmak ve enflasyonu kontrol altına almak için yapıyor. Faiz indirimi yaptığı zamansa ekonomiyi canlandırmak ve yatırımları arttırmak için yapıyor. Diğer bir tanesi de FOMC toplantı tutanakları, yani Federal Open Market Committee Minutes. Bu komite Fed'in para politikasını belirliyor ve yılda 8 kez toplanarak kararlarını açıklıyor. Buradaki toplantı tutanakları da Fed yetkililerinin ekonomi hakkında ne düşündüğünü ve gelecekteki faiz kararlarına dair bir ipucu oluyor. Aslında buradan çıkarılacak sonuçlar da, alınacak notlar da çok önemli bir anlam ifade ediyor. Diğeri PCE enflasyon verisi, yani Personal Consumption söyleyemedim, Consumption Expenditure. Bu da Fed'in çok önemsediği bir enflasyon göstergesi. Tüketicilerin mal ve hizmetlere harcadığı tutarların değişimini gösteriyor. Bu veri de Fed'in faiz politikalarını belirlerken dikkate aldığı en önemli göstergelerden bir tanesi aslında. Diğeri bej kitabı dediğimiz, ikinci maddede de bahsettiğimiz her toplantıdan önce yayınlanıyor. Bu veri de ABD ekonomisinin farklı bölgelerindeki ekonomik durum hakkında bize bilgi veriyor. Yani buna bakarak ne anlayabiliriz? Ekonominin genel sağlığını, sektörlerdeki gelişmeleri Bu veriyle beraber takip edebiliriz. Yani ilerleyen videolarda bu verileri tek tek kendimiz de kontrol edebiliriz Fed'in sitesinden. Beraber de inceleyebiliriz. Beşinci madde, bunu da çok sık duymuşsunuzdur. ABD işsizlik ve tarım dışı istihdam verileri. Bu veri de her ay açıklanıyor ve iş gücü piyasasının sağlığı hakkında bize bilgi veriyor. Yani bu da işsizliğin artması durumunda faiz indirimi gibi genişlemeci politikaları Fed'in gündemine almasını sağlıyor. Altıncı ve son madde ise Fed bilançosu. Fed'in piyasaya ne kadar likidite sağladığını gösteriyor. Yani bilanço büyüdükçe piyasadaki para miktarı da artar diye bir şey söyleyebiliriz. Bu Fed bilançosu parasal genişleme ya da sıkılaşma sinyalleri verdiği için yatırımcılar tarafından da dikkatle takip edilmesi gereken bir metrik. Genel olarak nelerden bahsettik? Faiz oranı kararları dedik. Toplantı tutanakları dedik. Enflasyon verisi, 5 kitaptan bahsettik. İşsizlik ve tarım dışı istihdam verileri ve Fed bilançosu. Bu arada bu dosyayı da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bugün bir PDF halinde hazırladığım notları sizlerle de paylaşırım. Sizler de faydalanabilirsiniz. Peki bu veriler hangi periyotta, hangi sıklıkla açıklanıyor? Fed yetkililerin konuşmaları yıl boyunca planlı konuşmalar yine Fed'in sitesinden de takip edebileceğimiz şekilde. Faiz kararları yılda 8 kez dedik. Enflasyon verisi aylık olarak açıklanıyor. Bu 5 kitapta her toplantı öncesi ekonomik rapor olarak yayınlanıyor. Tarım dışı istihdam verileri ise her ayın ilk cumasında paylaşılıyor. Bilanço da haftalık finansal durum raporu olarak yine paylaşılıyor. Peki bu verileri biz nereden takip edebiliriz? Öncelikle Fed'in resmi web sitesinden takip edebiliriz. federalreserve.gov adresinden. Burada tüm toplantı tutanakları, ekonomik analizler ve duyurulara yer veriyorlar. Dediğim gibi sonraki videolarda da hani birlikte girip bir analiz yapmayı da düşünüyorum. Yani Bloomberg, CNBC, Reuters gibi kanallarda yine bu verileri paylaşıyor. Onun dışında hani bir özet halinde sunan Investing ve TradingView gibi sitelerde özet halinde paylaşıyor bu verileri. Onun dışında istihdam ve enflasyon verileri gibi ekonomik göstergelerin detaylı raporlarında ABD Çalışma Bakanlığı'nın sitesi paylaşıyor düzenli olarak. Peki bir diğer konu da hani bu verileri tamam paylaşıyorlar ama bu kararlar ne anlama geliyor? Biz bu FED kararlarını nasıl yorumlamalıyız? Burada Fed'in piyasadaki en çok merak edilen ve piyasadan en çok etkilen kararı bildiğiniz gibi faiz oranı belirlemesi. Yani Fed'in bu oranı arttırması demek borçlanmanın pahalılaşma anlamına geliyor. Yani şirketler ve bireyler kredi alırken daha fazla faiz ödüyor. Sonuç olarak ekonomide harcamalar azalıyor, enflasyon düşüyor. Yani bu duruma da sıkı para politikası adı veriliyor. Faiz indiriminde de tam tersi bir durum oluyor. Borçlanmak ucuzluyor, insanlar daha fazla harcama yapıyor. Şirketler daha fazla yatırım yaparak ekonominin canlanmasını sağlanıyor. Bu duruma da gevşek para politikası adı veriliyor. Yani bunu Yorumlayacak olursak da faiz arttırımı olduğu zaman dolar değer kazanabilir, altın ve borsa düşebilir. Faiz indirimi olduğu zaman da Fed büyümeyi desteklemek istiyor anlamına geldiğinden dolar zayıflayıp altın ve borsa yükselebilir. Şurada şöyle bir animasyon ekledim. Sıkı para politikası ve gevşek para politikası ile alakalı. Dediğim gibi bu dosyayı da paylaşacağım için bundan da faydalanabilirsiniz. Bir de iki farklı terimden de bahsetmek istiyorum size. FED kararları yorumlanırken sıklıkla şu terimlerle de karşılaşabilirsiniz. Şahin ve güvercin kavramı. Şahin FED dediğimiz yani enflasyonla mücadeleye odaklandığı, faiz arttırımı ve sıkı para politikalarını desteklediği dönemde bu tabir sıkça kullanılır. Hani güvercinde ise büyümeyi ve istihdamı desteklediği, faiz indirimini ve genişlemeci para politikasını savunduğu zamanlar. Yani eğer FED başkanı ya da üyeleri konuşmalarında ekonomide yavaşlama sinyalleri verip faiz indirimi ihtimalinden bahsediyorsa bu güvercin tutumu olarak adlandırılıp piyasada olumlu karşılanır. Eğer enflasyon yükseldiğinden bahsedip faiz arttırımlarına devam edileceğine işaret veriliyorsa bu da şahin tutumu olarak adlandırılır ve piyasalarda endişeye yol açabilir. Peki Federal Open Market Committee raporları nasıl yorumlanmalıdır? Yani burada her toplantıdan sonra yayınlanan tutanaklar Fed üyelerinin ekonomi hakkındaki düşüncelerini içeriyor. Yani bu tutanaklarda ekonomik büyüme güçlü gibi bir ifade geçiyorsa bu faiz arttırımının sinyali olabilir. Enflasyon kontrol altında veya istihdam hedeflere yakın gibi ifadeler varsa da yine faiz arttırımlarının yavaşlayacağı anlamına gelebilir bu sefer de. Yani çok detaylı bir analiz yapmak için tutanaklar çok detaylı incelenmesi gerekir. Çünkü satır aralarında gelecekteki para politikası adımlarına dair ipuçları bulabiliriz. Bu da dediğim gibi ben dikkat edilmesi gereken kelimeler, bu satır aralarında yakalanması gereken şeyler. İstihdam hedeflere yakın deniyorsa faiz artışı olacağını sinyal olabilir. Güçlü büyümeden bahsediliyorsa yine faiz artışı için bir sinyal olabilir. Enflasyon kontrol altında deniyorsa da yine faiz artışlarının yavaşlayabileceğinin bir göstergesi olabilir. Pardon, istihdam hedeflere yakınsa da faiz artışları yavaşlayabilir. Diğeri de Fed'in ekonomik tahminleri nasıl yorumlamamız lazım? Yılda 4 kere ekonomik tahminlerini açıklıyorlar. Ve bu tahminlerde büyüme oranı, işsizlik oranı ve enflasyon beklentileri yer alıyor. Burada büyüme tahmini yukarı revize edilmişse ekonomi iyi gidiyor demektir. Faiz arttırımı ihtimali artar. Enflasyon tahmini yüksekse Fed daha fazla faiz arttırımı yapabilir. İşsizlik tahmini düşükse ekonomide istihdam güçlü, faiz arttırımı ihtimali artabilir. Yani bu veriyi de Fed'in gelecekteki atacağı adımları öngörmek için kullanabiliriz. Peki Fed kararlarının küresel etkilerini nasıl yorumlayabiliriz?
Bu kararlar sadece ABD ekonomisini değil, aslında tüm dünya ekonomisini de etkiliyor. O yüzden de biz de şu an bunu gündemimize getirdik. Çünkü dolar küresel ticaretin ana para birimi. Yani dolar güçlenirse gelişmekte olan ülkeler zorlanır. Çünkü borçlarını ödemek için daha fazla para gerekir. Faiz artışı yapılırsa küresel yatırımcılar ABD tahvillerine yönelir. Diğer ülkelerdeki borsalarda satış baskısı artabilir. Faiz indirimi yapılırsa da gelişmekteki ülkeler piyasalara sermaye akışı hızlanır. Küresel borsalar değer kazanır. Onun için bu verileri biz kendi ülkemiz için veya eğer Amerikan borsasında da yatırım yapıyorsak her ikisi için de değerlendirebiliriz. Peki burada FED kararları sonrası piyasa tepkilerini nasıl yorumlamalıyız? FED kararları açıklandıktan sonra piyasaların tepkisini anlamak için birkaç göstergeyi takip edebiliriz. Bunlardan bir tanesi dolar endeksi. Doların diğer para birimlerine karşı değerini gösterir. Faiz arttırım dolar endeksini yükseltebilir. Altın fiyatlarına da bakabiliriz. Bu da faizler yükseldiğinde altın genellikle değer kaybeder. Faizler düştüğünde ise yükselir. Aslında burada da hani kısa vadeli bir işlem yapıyorsak altın alım satımı, borsa endekslerine bakabiliriz. Yani faiz artışı borsada satış baskısına, faiz indirimi ise yükselişe yol açar. Tahvil faizlerine baktığımız zaman da Fed'in faiz kararları doğrudan tabii ki tahvil piyasalarını da etkiliyor. Uzun vadeli faizler ekonominin gelecekteki beklentilerine dair bize bir ipucu verebilir. Yani özet olarak FED kararlarını yorumlamak, finansal piyasaları anlamak ve yatırım kararlarında doğru strateji belirlememiz için kritik bir öneme sahip. Fed'in yaptığı her açıklama küresel ekonomik yönelimi değiştirebilir. Bu nedenle faiz kararları, ekonomik tahminler, başkanların açıklamaları ve piyasa tepkilerini birlikte değerlendirmek gerekir. Yani eğer hep birlikte FED kararlarını doğru yorumlayabilirsek küresel finans dünyasında neler olacağını öngörebiliriz. Daha bilinçli kararlar verebiliriz. Evet, finansal özgürlük yolculuğunun 34. gününün sonuna geldik. Bugün sizlerle finans dünyasının gerçekten kalbinde yer alan FED hakkında detaylı bir şekilde konuştuk. Fed'in aldığı kararlar sadece ABD ekonomisi değil, tüm dünya ekonomisini ve dolayısıyla bizim finansal özgürlüğe ulaşma yolculuğumuzu nasıl etkilediğini birlikte inceledik. Yani hiçbir zaman unutmayın, finansal özgürlük yolculuğumuzda bilgi en büyük güç. FED gibi küresel ekonomik aktörleri ve bunların piyasalar üzerindeki etkilerini anladığımızda yani sadece finans haberlerini izleyen biri olmaktan çıkıyor olacağız. Artık ekonomik gelişmeleri yorumlayabilen ve kendi finansal stratejilerini bilinçli bir şekilde oluşturabilen biri haline geleceğiz. Belki şu an bu bilgiler karmaşık gelebilir ama her gün öğrendiğiniz küçük bir bilgiyi uzun vadede büyük farklar yaratmak için kullanabiliriz. Fed'in faiz kararlarını, enflasyon verilerini ve ekonomiye yönelik açıklamalarını anlamak Yatırım kararlarınızda, tasarruf planlarınızda ve bütçe yönetiminizde yani sizi gerçekten bir adım öne taşıyacak. Yani hiçbir zaman unutmayın, finansal özgürlük aniden gelen bir durum değil. Sabır, planlama ve doğru bilgilerin uygulanma süreci. FED gibi büyük ekonomik güçleri nasıl takip edeceğinizi öğrenmek bu süreçte gerçekten önemli parçalardan bir tanesi. Siz de bu yolculuğun bir parçasısınız ve birlikte çok daha fazlasını başaracağız. Yorumlarda düşüncelerinizi, öğrendikleriniz ve merak ettiğiniz konuları benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli ve gelecek videolarda sizlerden gelen sorulara ve önerilere yer vermeye devam ediyor olacağım. Henüz abone olmadıysanız hemen abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü her gün yeni bilgilerle, stratejilerle ve finansal özgürlüğe giden yolda size rehber olacak içeriklerle burada olacağım. Unutmayın, küçük adımlar büyük değişimleri getirir. Doğru bilgiyle donanmış bir zihin finansal özgürlüğe ulaşır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Finansal özgürlüğe giden bu yolda hep birlikte yürümeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.